En çok izlenen Avrupa merkezli Türkçe Haber Bülteni Camia'da Gündem'den herkese merhaba. Bugün 12 Aralık 2023 Salı, ben Ferhan Köseoğlu. Günün öne çıkan gelişmeleriyle karşınızdayız. Yoğun bir gündem bizi bekliyor yine. Almanya'da malum CDU'nun dün parti programındaki değişikliği sizlerle paylaşmıştık. Değişiklikte hem Müslümanlar hem de İslam'la ilgili yeni ifadeler dikkat çekiyordu. Bununla ilgili tepkiler de gelmeye devam ediyor. Yine Müslümanlardan gelen tepkileri sizinle paylaşacağız. Yine malum Almanya'da aşırı sağ parti AfD yükselişine devam ediyor. Başbakan Olaf Scholz da bu tehlikeye dikkat çekmişti. Bununla ilgili yeni anketler de var. Diğer bir gelişme ise Orta Doğu'daki savaşı bahane edip Almanya'da yabancılara hedef alan kesimlerin sayısı artarken tabii ülkede vatandaşlık ya da oturum iznini kaybetme durumları ile ilgili bir tartışma da söz konusu. Bununla ilgili bir hazırlık yaptık. Almanya'da hangi durumlarda oturum izni iptal edilebilir? Bunu madde madde açıkladık. Detayları birazdan sizinle paylaşacağız. Diğer bir gelişme ise malum Almanya'da vatandaşlık parası ile ilgili tartışmalar sürerken Almanya'nın ana muhalefet partisi CDU'dan ilginç bir öneri geldi. Çalışabilecek durumda olan işsizlere bu yardımın verilmemesi gerektiğini söyledi. Bu tabii işsiz olup yardım alanları da üzecek bir gelişme. Bunun detaylarını da paylaşacağız. Yine bununla bağlantılı olarak CDU Genel Başkan Yardımcısı da hem vatandaşlık parası ile ilgili bazı önerileri var, hem de vasıfsız göçmenlerin asgari ücretin altında çalıştırılmasını önerdi. Tüm bunların detaylarını paylaşacağız. Yine son olarak maalesef Almanya'da gaz ve elektrik fiyatları da yeni yılda artacağa benziyor. Bununla ilgili gelişmeleri de paylaşacağız. Tüm bu detaylar için Avrupa'nın Türkçe Haber Bülteni Camia'da Gündem başlıyor. Almanya'da ana muhalefet partisi ve son dönemde yapılan anketlerde açık ara ilk sırada yer alan Hristiyan Demokratlar Partisi CDU'nun İslam ve Almanya'da yaşayan Müslümanlarla ilgili parti programında yer verdiği ifadeler büyük tepki çekmeye devam ediyor. Eski Başbakan Merkel döneminde parti politikası haline gelen İslam Almanya'ya aittir sözü yerine bizim değerlerimizi paylaşan Müslümanlar Almanya'ya aittir ifadeleri parti programına eklenirken CDU'daki değişime Müslümanlar da sert tepki gösterdi. İslam Toplumu Milli Görüş Genel Sekreteri Ali Mete, CDU'nun yeni programında Müslümanlar hakkındaki kalıplaşmış yaftalayıcı ifadeler yer aldığını, böylece bizzat partinin Almanya'da toplumsal birlikteliği baltaladığını söyledi. Mete, CDU artık Almanya'da yaşayan milyonlarca Müslüman için bir merkez parti olmaktan çıkmıştır ifadelerini kullandı.
İslam Toplumu Milli Görüş Genel Sekreteri Ali Mete, Hristiyan Demokrat Birliği'nin yeni parti programı münasebetiyle bir açıklama yaptı. Ali Mete, CDU'nun yeni programında Müslümanlar hakkında kalıplaşmış yaftalayıcı ifadeler bulunduğunu ve bu ifadelerle Müslümanlara karşı toplumda var olan ön yargı ve endişelerin körüklendiğini açıkladı. CDU'nun artık Almanya'da yaşayan milyonlarca Müslüman için bir merkez parti olmaktan çıktığını söyleyen Mete, sözlerini şöyle sürdürdü. Yeni parti programının taslağıyla CDU Almanya'daki yaklaşık 6 milyon Müslümandan daha da uzaklaşıyor. Açıkladıkları program Müslüman nüfusa yönelik endişeleri körüklüyor. Nihayetinde bu durum AfD'nin değirmenine su taşıyor. İslam Toplumu Milli Görüş olarak bu gelişmeden derin endişe duyuyor. CDU'ya taslağı eleştirel bir gözle yeniden incelemesi ve bazı bölümlerini temelden gözden geçirmesi çağrısında bulunuyoruz. Almanya'da dini azınlıkların dışlanmasının ve damgalanmasının nelere yol açabileceklerini bildiklerini de hatırlatan Ali Mete, CDU'nun İslam düşmanı ve antisemit AfD ile yarışır hale geldiğini belirterek bu politikanın Almanya'daki Müslüman nüfusu tedirgin etmekle kalmayıp aynı zamanda korkuttuğunu söyledi. Almanya'da ana muhalefetteki CDU'nun yeni parti program taslağı tartışma oluşturmuş, yeni taslakta İslam Almanya'ya aittir ifadeleri bizim değerlerimizi kabul eden Müslümanlar Almanya'ya aittir olarak değiştirilmişti.
Almanya'da Başbakan Olaf Scholz'un da dikkat çektiği aşırı sağ parti AfD'nin yükselişi sürüyor. Scholz, AfD'yi iktidara getirmeyeceğiz dese de yapılan son anketlere göre AfD her geçen gün oy oranını artırmaya devam ediyor. AfD ülkenin doğusunda açık ara birinci parti konumuna yükseldi. Batıdaki ikinci parti konumunu da sağlamlaştırdı.
Almanya Başbakanı Olaf Scholz, üyesi olduğu Sosyal Demokrat Parti'nin Berlin'deki kurultayında sağ popülist Almanya için alternatifi iktidara getirtmeyeceğiz derken Almanya'da aşırı sağ destek arttı.
Alle umtreibt. Die Bundesregierung hat sich heute
İNSA tarafından yapılan kamuoyu yoklamasına göre Almanya'da bu hafta sonu genel seçim olsa Hristiyan Demokrat, Hristiyan Sosyal Birlik Partilerinin %30, AfD'nin %22, SPD'nin %16, Yeşillerin %12, Hür Demokrat Parti'nin %6, Sol Parti'nin %4 ve Özgür Seçmenlerin %3 oy alacağı saptandı. Haftalık Der Spiegel dergisi adına Verian tarafından eski Doğu Almanya sınırları içinde oluşturulan yeni eyaletlerde yapılan kamuoyu yoklamasına göre ise Almanya'da bu hafta sonu genel seçim olsa AfD'nin %32, CDU, CSU'nun %24, SPD'nin %12, Yeşillerin %9, Sol Parti'nin %9 ve FDP'nin %4 oy alacağı belirlendi.
Öte yandan Thüringen ve Saksonya-Anhalt'tan sonra Saksonya'da da ülkede demokratik sistemi devre dışı bırakmayı içeren politika izlediği gerekçesiyle faaliyetleri eyalet anayasa koruma teşkilatları tarafından izlenen AfD'nin güçlenmesi sağduyulu çevrelerin tedirginliğini artırırken gözler daha şimdiden bu yıl yapılacak Avrupa Parlamentosu ve Eyalet Parlamentosu seçimlerine çevrildi.
Orta Doğu'da yaşanan savaş sonrası Almanya'da bazı kesimlerin ülkedeki yabancıları hedef alan söylemleri artarken elde edilen vatandaşlık ya da oturum izni hakkının hangi durumlarda kaybedilebileceği de merak ediliyor. Almanya'da oturum ve yerleşim izni oturum yasasıyla düzenlenirken yasanın 51. maddesi ise ikamet izninin sona erdirilmesine neden olacak durumları açıklıyor. Buna göre Yabancılar Dairesi'nin oturum izni geri çekmesi, Almanya dışında uzun süreli ikamet ya da oturum iznini tehlikeye sokacak suç kaydı bu maddelerden bazıları. Şimdi detaylara bakalım.
Almanya'da son dönemde yabancıları hedef alan söylemler artarken ülkede oturum izniyle yaşayan yabancılar da bazı siyasilerin hedefinde. Peki Almanya'da hak edilmiş oturum izninin iptali söz konusu olabilir mi? Almanya'da yayın yapan haber yorum dergisi Perspektif'te yer alan haberde oturum izninin iptalini gerektirebilecek durumlar sıralandı. Almanya'da oturum ve yerleşim izni ile ilgili meseleler oturum yasasıyla düzenleniyor. Bu yasanın ikamet izninin sona erdirilmesiyle ilgili bazı maddeleri ise şu şekilde. Buna göre oturum izninin geçerlilik tarihi bittiğinde otomatik olarak bu iznin iptal edileceği kaydedildi. Diğer bir maddeye göre de Almanya'da oturum yasasının 53. maddesine göre bir yabancı, ülkedeki ikametiyle kamu düzeni ve güvenliğini tehlikeye atıyorsa, demokratik temel düzeni ve önemli kamusal ilgileri zedeliyorsa sınır dışı edilebiliyor. Almanya'da oturum izni olan bir kişinin Almanya dışında uzun süre ikamet edeceği zaman bunu Yabancılar Dairesi'ne bildirmek zorunda. Yurt dışında uzun süre ikamet edilmesi halinde oturum izninizin geçerliliğini yitirmesine yol açabiliyor. Örneğin başka bir ülkede okula gitmek, çalışmak ya da bir aile yakınınızın bakımıyla ilgilenmek gibi kısa süreli olmayan nedenlerle Almanya dışına çıktığınızda oturum izniniz iptal olabiliyor. Buna karşın yerleşim izni sahibi olanlar için yurt dışında ikamet etmek eğer kişi 15 seneden uzun bir süredir Almanya'da yaşıyorsa ve Almanya'daki yaşamını kendisi finanse ediyorsa bir sorun teşkil etmiyor.
Almanya'da yılbaşından itibaren ayda 563 euroya çıkarılacak olan vatandaşlık parası ile ilgili tartışmalar artarak sürüyor. Ülkede bir sonraki seçimlerde birinci parti olmasına kesin gözüyle bakılan ana muhalefet Hristiyan Demokratlar, ülkede çalışabilecek durumda olan işsizlere bu yardımın verilmemesi önerisinde bulundu. Yardım alan 5 milyon 500 bin kişinin 3 milyon 900 bininin çalışabilir durumda olduğuna dikkat çekildi.
Almanya'da çalışma isteğini öldürdüğü gerekçesiyle tartışmalara yol açan vatandaşlık parası ödeneğinin sadece çalışamayacak durumlarda olanlara ödenmesi yolundaki tartışmalar artıyor. Federal Anayasa Mahkemesi'nin son bütçe kararı sonrasında bütçede nasıl bir kesinti yapılacağı konusunda iktidar partileri arasında da çekişme yaşanırken ana muhalefet partisi Hristiyan Demokratlar vatandaşlık parasının bu şekliyle uygulamasının tamamen kaldırılmasını istedi. Sosyal Demokrat Parti ise son genel kurulunda vatandaşlık parasında herhangi bir kesinti veya kısıntı yaşanmayacağını karara bağladı. Tartışmaların temelini işsiz durumuna düşen ve bu yüzden de çalışmayanlara yapılan ödemeler oluşturuyor. Muhalefet bu yıl başından itibaren aylık kişi başı 563 euroya çıkacak olan vatandaşlık parasının işsizliği daha da teşvik ettiğini ileri sürerken, vatandaşlık parasını yürürlüğe koyan hükümet, vatandaşların insan haysiyetine yakışır bir şekilde geçimlerini sağlamanın önemli olduğuna dikkat çekiyor. Almanya'da 5 milyon 500 bin kişi vatandaşlık parası alıyor. 5 milyon 500 bin kişinin 3 milyon 900 bini çalışabilir durumda ancak iş bulamadıkları için geçimlerini vatandaşlık parasıyla sağlıyor. Vatandaşlık parası ödemeleri kişilerin tatile gitmeleri durumunda da ödeniyor. Ayrıca 6 ayı geçmeyen ancak çalışma durumu da söz konusu olmayan hastalar da vatandaşlık parası ödeneğinden yararlanabiliyor. Bunun için doktor raporu gerekiyor.
Öte yandan tabii bu haberle bağlantılı olarak vatandaşlık parası ile ilgili CDU'nun ileri gelenlerinden ilginç öneriler gelmeye de devam ediyor. Vatandaşlık parasının artırılmasını zehir olarak nitelendirilen CDU Genel Başkan Yardımcısı ve Saksonya Eyaleti Başbakanı ülkedeki işçi açığının çözümü için de ilginç bir öneride bulundu. CDU Genel Başkan Yardımcısı vasıfsız göçmenlerin asgari ücretin altında çalıştırılmasını istedi.
Almanya'da muhalefette bulunan Hristiyan Demokrat Birlik Partisi Genel Başkan Yardımcısı ve Saksonya Eyaleti Başbakanı Michael Kretschmer, ülkedeki az vasıflı göçmenlerin asgari ücretten de daha az ücrette çalıştırılması talebinde bulundu.
Wir uns nicht gefallen lassen.
Alman medyasına konuşan Saksonya Eyaleti Başbakanı, vatandaşlık parasının %12 oranında artırılmasını da eleştirdi. Bu haliyle vatandaşlık parasının artırılmasının ekonomi için tam bir zehir olduğunu ifade eden Michael Kretschmer, Almanya'da 4 ila 5 milyon vatandaş parası alındığını ama hala 700 bin iş için çalışan bulunulamadığını ifade etti.
Das lassen wir uns nicht gefallen. Petra
Sürekli devlet borçlanmasını sosyalist bir deney olarak tanımlayan Saksonya Eyaleti Başbakanı Michael Kretschmer, bunun için borçlanma frenine basılmasını ve özellikle sosyal ödemelerde tasarruf istedi.
Zusammen um eine besonders
Eğer bugün vatandaşlık parası alan 1 milyon kişi çalışsaydı bir yılda 30 milyar euro tasarruf edilirdi ifadelerini kullanan Hristiyan Demokrat Birlik Partisi Genel Başkan Yardımcısı ve Saksonya Eyaleti Başbakanı Michael Kretschmer, hükümetin getirdiği bürokratik işlemlerin ülkede bir sanayisizleştirmeyi ve toplumsal ayrışmayı hızlandırdığını ileri sürdü.
Lage
Almanya'da gaz ve elektrik merkezi ısıtma sistemleri piyasasında fiyatlar düşse de tüketicinin beli zamlarla bükülmeye devam edecek gibi gözüküyor. Federal Enerji Birliği'nin yaptığı hesaplamalara göre 2023 yılı Ocak ayında enerji fiyatlarında bir düşüş gözlense de bu düşüş tüketiciye yansımayacak. Aksine Ocak ayı itibariyle elektrik ve gaz fiyatlarında yeni zamlar yolda.
Almanya'da elektrik, gaz ve merkezi ısıtma sistemlerine yılbaşından itibaren zam gelecek. Elektrik, gaz ve merkezi ısıtma sistemlerindeki artış fiyatların düşüş göstermesine rağmen devam edecek. Federal Enerji ve Su Endüstrisi Birliği'nin yaptığı hesaplamalara göre 2023 yılı Ocak ayına göre enerji fiyatlarında bir düşüş gözlense de bu düşüş tüketiciye yansımayacak. Tüketicilerin çok büyük bir bölümü yüksek fiyatlı elektrik, gaz ve merkezi ısıtma sistemi sözleşmesine sahip bulunuyor. Bu sözleşmelerdense sözleşme sonuna kadar cayma hakkı bulunmuyor. Enerji piyasasında yaşanan fiyat düşüşlerine rağmen tüketici ödemelerini zamlı olarak yapacak. Bunun sebeplerinden birisi de eski yüksek tarifeli sözleşmelerin yanı sıra katma değer vergisindeki artış ve hükümetin enerji nakil hatlarına yaptığı zam olarak tespit edildi. Enerji nakil hatlarına yapılan zamlar enerji dağıtım operatörleri tarafından tüketiciye yansıtılacak. Böylece enerji ücretleri de yeniden zamlanmış olacak. Federal hükümet ayrıca bütçe açığının kapatılabilmesi için enerjide uygulanan katma değer vergisi oranlarını da %7'den %19'a çıkaracak. Bu uygulama zaten yüksek fiyatlı sözleşmesi olan tüketiciye ek zam olarak yansıyacak.
Evet, bu haberle bugünlük de yayın bültenimizin sonuna geldik. Yarın aynı saatte görüşmek üzere. Allah'a emanet olun, sağlıcakla kalın.